Aa, saniye.
Hanımım.
E kızım bunlar kurumuş kalmış burada. Niye böyle?
Ay hanımım sorma ya. E Gaffur, Gaffur.
Eh ya, eh ama günah canım ya. Bunlar da can be kızım ya. Günah, vallahi günah ya.
Gel hanım. Hoş geldin.
Hoş bulduk Saniyem. Bana artık Züleyha de olur mu?
Tamam, geçmiş olsun.
Züleyha, erken çıkarmışlar çocuğum. Niye?
Bunu aldım biraz. Bir de çocuklarımı özledim.
Çocukların yanında olursa daha çabuk iyileşir diye düşündük.
Neredeler?
Salondalar.
Yarına dikkat et.
Hoş geldin. Sen niye geldin bu eve?
Anne ne diyorsun Allah aşkına?
Sen niye geldin bu eve diyorum.
Züleyha içeride canıyla cebelleşiyor. Senin tek derdin bu mu?
Derdim mi? Benim bir derdim mi var sanıyorsun sen? Bak sırtımda da bir bıçak var.
Anne çok büyütüyorsun.
Büyütüyorum ha.
Bunları uzun uzun konuşacağız daha sonra. Ama şimdi değil. Şimdi benim tek derdim var. O da Züleyha.
Uy. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Gel gel. Sen özledin mi anneyi? Gel. Ver anneciğim. Aferin anneme benim. Aa, kardeş mi annem bu? Ne yapıyor prenses? Ha? Ne yapıyor abi prenses?
Ben bir çay koyayım.
Ben koyayım mı?
Hayır hayır ben koyarım.
Allah'ım nasıl dayandım ben sizsiz ya Rabbim, nasıl dayandım Allah'ım. Aa, kardeş mi annem?
Ya bu kadın kendini kalbinden vurmadı mı? Niye bu kadar erken saldılar ya? Bir insan böyle kolay mı iyileşir? Öyle değil Gaffur. Gaffur.
Ne?
Züleyha'yı diyorum çok çabuk çıkarmadılar mı ya?
Doktorlar sanmamış bir saniye bir şey biliyorlardır sanmışlardır ne bileyim.
E de kadın kendini kalbinden vurmadı mı ya? Kaç gün oldu? Hayırdır inşallah. Niye bu kapıdan giriyor? Hoş geldin Çeto.
Hoş buldum. Büyük Hanım'ı çağırabilir misin?
Ne oldu?
Çok mühim bir şey söylemem lazım.
İyi tamam, tamam.
Ne oldu?
Söyleyeceğim abi, söyleyeceğim.
Ya ne oldu bir bana söyle, Büyük Hanım gelince söyle.
Büyük Hanım gelsin hemen söyleyeceğim.
Çetin.
Büyük Hanım.
Ha ne oldu oğlum?
Hatip Ağa. Ölü bulunmuş, ormanda vurmuşlar.
Ölü mü bulunmuş? Kim vurmuş peki?
Ankaralılar diyorlar Demir Bey. Fekeli Ağam şehrin ileri gelenlerini kulüpte bekliyor. Acilen toparlanıp konuşmamız lazım dedi.
Tamam Çetin, geliyorum hemen.
Tamamdır Demir Bey.
Ben gideyim de bir bakayım.
Naciye ablanın haberi var mı acaba?
Bilmiyorum ki. Ama kadının yanına gitmek lazım. Böyle zamanlar zor zamanlar biliyorsun. Ben gideyim bari.
Tabii hanımım, onun da günahı yok.
Tabii. Gaffur, Raciye söyle arabayı hazırlasın. Raciye söyle arabayı hazırlasın. Hadi oğlum, hadi Naciye Hanım'a gideceğim. Hadi bakma.
Raci! Ya gel Büyük Hanım çağırıyor. Hadi.
Yenge, Büyük hanım niye gidiyor?
Hatip'i vurmuşlar. Ee, ölmüş. Bu Naciye ablanın yanına gidiyor. Melanet getirdi ya bu Ankaralılar Çukurova'ya.
Yenge, Ankaralıların yaptığı ne malum?
Ya Ankaralılar yapmış işte ha Gülten. Boş boş konuşmakta üstüne yok. Yengen diyor işte Ankaralılar yapmış. Hala soruyorsun yok Ankaralıların yaptığı nereden biliniyor diye. Melanet getirdiler ya. Sırık. Soruyor saçma sapan.
Buna da ne oluyor ya sanki babasının oğlu. Gülten bu evde kazan vardı, onun altını ben kapatmış mıyım? Hele bir bak gel.
Tamam yenge.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.